Herkese merhabalar. Bir Şişe Monolog'un yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Şişemiz açılır ve monolog başlar. Bugün biraz daha gördüğünüz üzere arkamda güzel bir koleksiyonum var. Bir mekan değişikliğine gittik. Artık home stüdyomda. Home stüdyomuzda. Aşkım duymasın. Home stüdyomuzda size yayın yapma, çekim yapma, artık adına ne deniyorsa yapma kararı verdim. Biraz da bugün koleksiyonumdan bahsedeceğim. Burada gördüğünüz üzere güzel küçük bir böyle ev tipi minik bir elektronik davulumla beraber, ama çalmayacağım. Biraz bira tutkunu olduğum doğrudur arkadaşlar. Arkamda görmüş olduğunuz üzere şu anda tam 106 ve 107, evet. 107 adet farklı biradan oluşan bir koleksiyonum ve daha da genişleyen bir koleksiyonum var. Ama maalesef şimdiye kadar yani bira içmeyi çok severdim. Eskiden beridir çok severim. Çok da bence keyifli bir içecektir. Kökeni yıllar yıllar öncesine dayanan aslında bir medeniyet başlangıcı içeceği diyebiliriz. Burada görmüş olduğunuz bir kitaptan da esinlendim. Bira Tutkunun El Kitabı diye Alan Goldstein'ın yazdığı bir kitap. Bira tutkunu olan başka arkadaşlarımız varsa kesinlikle tavsiye ederim, okumalılar. Ben kendim birayı bir sanırım, meğersem hiçbir şey bilmiyormuşum. Sadece zevkli bir şekilde içiyormuşum. Evet çocuklar, şimdi birazcık koleksiyonumuzdan bahsedeyim. Burada görmüş olduğunuz koleksiyon sadece kutu biralardan oluşan koleksiyon. Bir de içeride camlardan oluşan daha az, yaklaşık 15 tane falan olan ayrı bir şeyim var. Koleksiyonum var diyeyim ama şekil, görüntü itibariyle kutular daha hoş göründüğü için kutulardan yaptığımız bir koleksiyon. Değişik değişik ülkelerden değişik değişik tarzda biralar. Bilmiyorum siz en çok neyi seviyorsunuz ama ben yıllar içerisinde içtiğim biralardan kaynaklandıkça, yani tadım biraz daha geliştikçe ne tarz biraları sevdiğimi daha çok anlar oldum. Ben genelde tadı keskin olmayan, daha açık renkli, yani renginden çoğu yani orta renkli diyeyim. Çok şerbetçi otu tadı çok keskin gelmeyen biraları daha çok seviyorum. Daha bence rahat içiliyor. Bu elimdeki Wheat Pale Ale'miş. Yani kendisi bir buğday birası olmakta. Yani şeyden beridir, şu kitabı okumaya başladığımdan beridir arkasındaki şeyleri de okumaya başladım. İşte sertliği neymiş, bilmem neymiş falan filan diye. Bu birada gayet güzel bunların hepsini açıklamışlar. Hoş bir tadı var. Steam Brew denilen bir bira. Bu da bölümün sonunda koleksiyondaki yerini alacak. Olacak 108.
Burada çeşit çeşit biralar var. Genelde buradaki ağırlık Avrupa biraları. Avrupa biralarından daha çok bulunmakta. Birkaç tane şurada gördüğümüz Amerika'dan olan var. Budweiser'ın güzel 1 litreliği vardı. Ama birden fazla önceki bölümlerde falan görmüşsünüzdür mutlaka. Ama bir karışıklıkta ben yanlışlıkla o şeyi çöpe atmışım. Bir şekilde çöpe gitmiş, anlamış değilim. Çok üzgünüm bu konuda. Bir daha Amerika'ya gidince bundan alacağım. Bunların içerisinde size en enteresan gelebilecek olan birayı şurada söylüyorum. Kilimanjaro. Tanzanya'dan alınmış bir bira. Çok da hoş bir içimli, güzel bir biraydı. Onun haricinde benim buradaki favorime bakacak olursak, buradaki favorim ne olabilir? Şöyle bir göz gezdiriyorum. Favorim hepsi bebeklerim gibi. Hepsi çok güzel. Mesela karar veremiyorum arkadaşlar. Yani şurada gördüğünüz gibi şöyle çekileyim. Gayet güzel Orta Asya'dan alınmış, Kırgızistan'dan alınmış biralarımız var. Şöyle bakıyoruz. Başka enteresan olabilecek yerlerden neler var? Şurada bir arkadaşım sağ olsun, çalışma arkadaşım Japonya'ya gittiğinde bana kendisi koleksiyonuma bir destek amaçlı bir Japon birası getirmiş bulunmakta. O da koleksiyonumuzdaki yerini aldı. Ben biraz daha artık böyle ev yapımı biralara ulaşabilmeyi istiyorum. Yani homebrew dediğimiz, yani küçük işletmelerin butik ürettiği biraları. Şunu söyleyeyim arkadaşlar, şurada görmüş olduğunuz Tuborg Classic Türkiye'de yok, görmedim. Danimarka'dan almıştım. Muhteşem bir tadı var. Gerçekten Tuborg bizi sadece, ki çok büyük fanıyımdır, sarı malt şişeye mahkum ettiği için evet bu da güzel olabilir ama bunu lütfen Tuborg yetkililerine sesleniyorum. Bak zaten yazıyor traditional diye, tradisyonel Pilsner diye yazıyor. Bunu da Türkiye'ye getirin. Çok ayıp. Ondan sonra şöyle bakıyorum. Enteresan olan, tabii ben bu koleksiyonum benim çok yıllar sonra başladı. Belki attığım farklı farklı yerden olan Çin'den de biram vardı mesela ama o zaman koleksiyon yapmıyordum. Attım. Şurada İtalyanlarımız var, Sırplar var, Makedonlar var. Bak Makedonya'dan aldığım nerede? Yelen, yelen, yelen şu. Bak Makedonya'dan almıştım. Bu Svetlo Pivo dediğimiz aslında o bölgenin bu gelen çok hoş, içimli, çok güzel bir biraydı kendisi. Onun haricinde şöyle bakıyorum. Benim şahsi favori biralarımdan bir tanesi olan Kozel. Şurada ve şurada her türlüsüne tek geçerim. Çok severim Çek biralı.
Kesinlikle ben Çek biralarını daha çok seviyorum zaten. Bu konuda hiçbir şüphem yok. Sonra şöyle bir göz gezdiriyorum. Yine en çok hoşuma giden biralardan size tavsiye edebileceğim, eğer giderseniz bulursanız mutlaka alın diyeceğim. Bakın mesela Kozel'i ne kadar çok sevdiğimi görebilirsiniz. Şurada bir farklı bir var. Burada farklısı var ve burada farklısı var. Bunların hepsinin tadı bir başka. Sonra şuradan tekrardan göz gezdiriyorum. Tabii ki bira deyince işin menbaı. Belçika biralarını çok fazla sevemiyorum. Aromaları bana biraz keskin geliyor. En çok sevdiğim net bir şekilde Bavarya biraları. Bence en keyifli, en seri böyle içilebilen, bize daha uygun tadı olan bence kesinlikle Bavarya biraları ki bence tüm dünyaya en uygun tadı olan Bavarya biraları. Ottakringer. Burada bak iki tane olduğunu yaptım. Düştü 105'e. Şu an maalesef bunu çıkartmak zorundayım buradan. Bak şu an çok üzüldüm. Hiç farkında değilim. Kimse de uyarmamış. Aynen değil mi? Helles. Aynı. Yanlışlıkla iki defa girmiş. Neyse, bunun çıktığı yere bu girecek. O yüzden sık boş kalmayacak. Değişik aromalı mesela. Greyfurt aromalılar falan var. Yani kısacası aslında insanın bir hobisi olmalı ve benim hobim de bu arkadaşlar. Çok seviyorum gerçekten bira içmeyi ve bira yapmayı da öğrendim aslında ama büyük bir öyle bir alanım ya da yapabilecek bir durumum yok maalesef. Keşke yapabilseydim, yapabilmeyi çok isterdim. Sizin tutkunuz ne gerçekten bilmiyorum. Bu kadar böyle tutkuyla, severek yaptığınız, böyle topladığınız bir koleksiyon. Mesela eskiden çok meşhur olan pul koleksiyonu şeyi vardı işte ama o amacı biraz daha farklı lanse edildi bize. Halbuki koleksiyon yapmak çok önemli bir şey. Bir kavramı, bir şeyi böyle severek, isteyerek, onun her detayını bilmek. Mesela aynı şekilde ben kahve konusunda da çok büyük bir tutkuya sahibimdir. Kahveyle ilgili de şöyle bakıyorum, kitabım buralarda mı diye getirecektim. İçerideymiş. Kahveyle ilgili de bir kitabım var. Bir sürü şey okudum. Mesela kahveyle ilgili çok enteresan, ilginç bilgiler var. Bir de zaten niyeyse böyle kahve ve bira birbirini tamamlayan iki zıt kardeş gibi geliyor bana. Yani genelde bira tutkunu olanlarda gördüğüm kahveyi de çok seviyorlar. Belki de benim gördüklerim öyledir, bilemiyorum. Ya da kahve tutkunu olanlar eğer alkol kullanıyorsa biradan da çok fazla keyif alıyor.
Bir şekilde bence birbirini tamamlayan iki tane zıt kardeş dediğim gibi. Kahveyle ilgili ilginç bilgiye gelecek olursak. Şimdi biz zaten 3. dalga kahvecilerle beraber hani bir sürü farklı demleme yöntemi Türkiye'de de fazlasıyla yayıldı. İşte yok V60'mış, yok Chemex'miş, yok sifonmuş, yok işte espressoyu böyle demlemekmiş, espresso değil, espressoyu. Bunlara zaten hani demleme yöntemlerine artık yeterince doyduk bence. Ama buradaki asıl önemli olan şeylerden birisi aslında sadece demleme yöntemi değil, hangi kahve çekirdeğinin nasıl çekildiği, ne kadar incelikte çekildiği, nasıl demlendiği hepsi tadını değiştiriyor. Aynı kahveyi farklı kalınlıklarda çekerek, farklı yöntemle demleyerek, farklı aromatik tatlarını ön plana çıkartıp daha farklı lezzetler tadabiliyorsun. Bu bence muhteşem bir şey. Benim en çok sevdiğim şey kahve türüne girmeden önce böyle değişik bir ilginç bilgi paylaşacağım kahveyle. Kahve aslında çok güzel bir süzgeçmiş. Suyu süzüyor ve kendi aromasını aslında içerisine bırakıyor süzülürken. Burada da kahvenin nerede yetiştiği, etrafında ne olduğu çok önemliymiş. Toprağa ne karıştığı ve topraktaki tadı aslında çekermiş kahve. O yüzden bölgeden bölgeye de ve hava şartlarına göre, her şeye göre etkilenen bir ağaçmış kendisi. Bunu şöyle anlatmışlardı. Aklımda kalmış. Çok da mutluyum bu bilgiyi paylaşmaktan ve satmaktan. Bak, ilginç ortamlarda ya da kız arkadaşınıza satabileceğiniz bilgilerden. Flörtünüze diyeyim daha doğrusu. Bunu kullanın bunu. Mesela işte bak, insanın bir şey tutkusu olması ve onu çok sevmesi de bence ikili ilişkiler anlamında bir şeyi kendini ifade edebilme ya da tanıtabilme ya da bir konuda konuşabilme, bir çevre yaratabilme. Yani düşünün, motor tutkunuz olabilir ve o motor tutkusu sayesinde bir arkadaş ortamı edinebilirsiniz. İşte kahve arkadaş ortamı edinebilirsiniz. Bira arkadaş ortamı edinebilirsiniz. Kitap arkadaş ortamı edinebilirsiniz. Yani herhangi bir şeye, işte şiirmiş, yazmakmış, sinemaymış, bilmem ne. Genelde bu bir şeyi çok fazla sevenler başka insanların Tutkularıyla ya da o konuyla ilgilenmemelerini hep bir yadırgayabiliyorlar, bir eleştirebiliyorlar. Ben öyle bir şey yapmıyorum. Bizde böyle bir şey olmaz. Önemli olan şey yani bir insanın bir konuya tutku derecesine sahip olup onunla ilgili birçok detayı, kimsenin bilmediği detayı bilip aktarabilmesi bence çok önemli bir şey. O insanın yaşadığına delalet aslında. Ot olmadığına delalet. Neyse. Kahve diyordum. Şu enteresan bilgiyi anlatamadım. Bir anlatayım da çıksın ağzımdan. Mesela Kenya'nın hangi bölgesiydi hatırlamıyorum da bir bölgesinde filler var doğada, ormanlarda. Bu filler narenciye sevmiyormuş filler. Narenciye çeşidi meyveleri sevmiyorlarmış. İşte portakal, mandalina falan filan diyeyim. Genel portakal diyelim genel narenciye deyince. Şimdi kahve ağaçlarına zarar vermesinler diye kahve ağaçlarının etrafına çit gibi portakal ağacı diyelim, narenciye. Portakal ağacı ekiyorlarmış. Fil de tabii o ağaçları kokusu şeyi falan sevmediği için zaten yanına yaklaşmıyor ve kahve ağaçlarını böylece koruyorlarmış doğal yöntemlerle. Ve bunu toplamıyorlar. O narenciyeler toprağa düşüyor, portakallar toprakla karışıyor, aroması toprağa karışıyor. Ve kahve ağacı kökleri bu kokuyu çekip çekirdeklerinde hapsediyormuş diyeyim en güzel anlatımla. Bu operasyon sırasında diyeyim, bu durum neticesinde kahve çekirdekleri, yani o bölgedeki Kenya'nın o bölgesinin kahve çekirdeklerinde güzel demlenildiği zaman, diyeyim, narenciye kokusu, aroması, tadı alıyorsunuz. Mesela çok enteresan değil mi? Ben de buradan yola çıkarak diyorum ki acaba ben şarap da seven bir insanım. Sonuçta birayı andırabilecek bir, belki şerbetçi otu karıştırırsak toprağın içine belki bira aromasını andıran bir şey, tat, koku, aroma elde edebiliriz. Kahve yetiştiricilerine buradan sesleniyorum. Lütfen ağaçların altına şerbetçi otu ekin. Çok güzel olur. Mu bilmiyorum. Ama buradan yola çıkarak şunu söylüyorum ki ben de mesela Etiyopya kahvelerini çok severim. Zaten kahvenin çıkış noktası da Etiyopya. Galiba kahveye dair bilgim biraya dair olan bilgimden daha fazla ya da bilmiyorum. Mesela birayla ilgili o kadar çok şey anlatamadım, tıkandım. Biraz da arkamda olduğu için sürekli dönmem gerekiyor. O da bir hoşuma gitmedi. Ama Kahve ile alakalı çıkış noktasında şöyle biliyorum ben. Eğer yanlışsam düzeltin ya da düzeltmeyin, boş verin. Bunu da yanlış biliyor vereyim. Etiyopya'da zamanında keşişler koyunları otlatıldığı bir alanda belli bir bölgede otlanan koyunların daha fazla süt verdiği, daha enerjik olduğu ve daha sağlıklı olduğunu gözlemliyorlar. Bunun nedenini anlamaya çalıştıklarında ne yiyor diye incelediklerinde bu kahveyi keşfediyorlar ve bunu yiyen, bu çekirdekleri yiyen koyunların daha lezzetli süt verdiği, daha fazla süt verdiği, daha verimli olduklarını keşfediyorlar. Ve bunu önce yemeye başlıyorlar ama yiyemiyorlar. Sert bir şeydir kahve çekirdeği. Bunu kırarak, suyla karıştırarak bir şekilde demlemeyi keşfettikten sonra, karışımların içine yaptıktan sonra kendilerini de uyanık tuttuğunu, kafeinden dolayı uyanık tuttuğunu keşfediyorlar. Ve önce aslında kahvenin kullanım alanı tamamen dini ritüeller için daha fazla uyanık kalabilmek, daha uzun süre dini ritüel yapabilmek için aslında kişiler bunu kullanmaya başlıyorlar ve yavaş yavaş yayılmaya başlıyor. Etiyopya'da da bildiğim kadarıyla, yanlış hatırlamıyorsam, üzüm üretimi de var. Ve o yüzden hangi bölgeydi bunları bak unutmuşum hep artık. Bu bilgi, biz yaşlandık ya. Bu bilgiler artık bize gerek yok. Araştırın, öğrenin. Neyse. Üzüm aroması karışan, böyle şarabımsı bir koku, aroma veren kahveleri vardı. Hangi bölgeydi hiç hatırlamıyorum ama o kahveden dolayı ben Etiyopya kahvelerini daha böyle bir yoğun, hoş bir tadı olan, özellikle espressosu çok güzel oluyor. Çok sevmiştim. Toparlamak gerekirse tekrardan biraz daha biralarıma bakayım istedim sizle beraber. Çünkü bunlar çok sevdiğim, yani hepsinin de bir sürü anısı var. Getireceğim diye neler çektiğim biralar. Bir keresinde havalimanında, kaç senesiydi hiç hatırlamıyorum bile. Havalimanında gümrükten geçiyorum. Normalde deklare edeceğim bir şey yok diye geçiyorum. Durduruyorlar bazen, çekiyorlar. Yani çek. O zaman da 7, 8-9 tane, belki 10 tane falan bira vardı çantamda, yurt dışından topladığım, getirdiğim.
Tabii ki açtı o kadar şişeyi görünce X-ray'de. Açtı ve bu ne dedi böyle yani. Bu kadar şey getiremezsin falan dedi. Adama sadece şunu söyledim. Abi dedim, ben koleksiyonerim. Bira topluyorum farklı farklı. Bak dedim, iki tane aynı bira yok burada. Hepsi farklı. Dedim lütfen almayın, ne olur almayın dedim. Ne olur yalvardım yani. Sağ olsunlar acıdılar halime. Bir de ağır alkollü bir şey değil. Bir de gerçekten hepsi farklı farklı, inandı da. Acıdı halime, tamam hadi geç dedi. Öyle geçtim. Bunlardan bir 8-10 tanesini o arkadaşa borçluyum. Teşekkür ediyorum. Buradan selam olsun. İzlemeyecek hiçbir zaman benim ama olsun. Sonra buradan bakıyorum böyle enteresan olan, böyle birçok böyle garip alfabeli olan falan şeylerin birçoğu işte ne gibi olan, işte şuradaki gibi parmakla gösterilmez, ayıp. Şuradaki gibi, işte şuradaki gibi. Bunlar Bulgar, işte Sırbistan vesaire vesaire gibi olan yerler. Bir de şöyle bakıyorum, genel olarak böyle bir karakteristik de var aslında. Bira şeylerinin tarzında da mesela bak şu Fransa'dan böyle, yani bilmiyorum belki ben çok fazla gördüğüm içindir ama artık biranın üstündeki şeyden de mesela hani şu şekilde böyle sert sert olan şeyler, yani daha böyle sert yazı tipi olan, yazı tipi mi deniyor bilmiyorum ama hani daha bir Alman bölgesi oluyor ki bu da Bavarya. Beyaz, Pilsner and Münchner Malz kullanılmış. Yani Bavarya bölgesinin malzıyla yapılmış bir bira. Mannheim, Deutschland'dan. Şöyle bakmaya devam ediyorum. Enteresan. Mesela şu Lav da çok güzeldi. Bu yanlış hatırlamıyorsam nerenin? Sanırım Slovenya'ydı ya. Evet, bu Lav Slovenya olmalı. Slovenya birası olmalı. Şu Jelen de evet Slovenya birası olmalı. Biraz önce şey dedim, Makedonya dedim ama yanlış oldu. O da şey olması lazım. Şu Zlatan, Zlatan artık nasıl okunuyorsa bilmiyorum. Söyleyeyim bir sürü burada İspanyol birası da var ama İspanyol biralarını çok sevmedim. Şaraplarını tercih ederim. Özellikle Rose ve beyaz şaraplarını çok tercih ederim. Çok da güzel yapıyorlar bence. Şarap uzmanı değilim. Hayır böyledir diyecek olan da umursamıyorum, dinlemiyorum. Tadı hoşuma gideni içiyorum.
Şöyle biraz daha bakıyorum. Şöyle enteresan bir hikayesi olabilecek dediğim bir şey var mı? Bak mesela bu da tarzdan kendisini belli ediyor. Bak logosuna bak, böyle bir el, böyle bir Zeus yıldırım falan böyle hani gerçekten kutunun üstüne biraz dikkatli baktığınızda yazısını falan hiç okumasanız bile onun hangi bölgeden olduğunu anlayabilecek aslında bazı dipnotlar yer alıyor şişenin üstünde. Şöyle tekrardan bakıyorum. Zaten Paulaner, München bunlar meşhur şeyler. Yani Münchner Hell falan bunlar gayet lezzetli. Mesela bak bu da güzel bir Fransa'dan alınmış güzel bir biradır. En enteresanı şeye büyük Afrika'da, Burkina Faso'da Sabro diye onun şişesi var. Unutmazsam bir sonraki bölümde onu getirip gösteririm. O da mesela güzel bir biraydı. Çok enteresandır ama bence çok lezzetliydi. Zaten burada kitaptan okuduğuma göre Afrika'da aslında buğdaydan ya da arpadan değil de sargum muydu, sorgum muydu? Öyle bir başka bir tahıldan galiba yapıyorlarmış. Yani o çok yaygınmış. Belki de o yüzden bilmiyorum ama onların da tadı bana çok hoşuma gitmişti. Daha kitabı bitirmedim bu arada. Yeni başladım. Ya böyle bir kitap olduğunu bilmiyordum. Böyle bir kitabı okumaya başladıktan sonra bira tutkum zaten var. Denemeyi seviyorum, içmeyi seviyorum, böyle koleksiyon yapmayı seviyorum. Artık daha bilinçli bir şekilde tüketiyorum. Herkesin bir tutkusu olmalı bu hayatta diyerek arkadaşlar konuyu yavaş yavaş bağlıyorum. Bazı insanların çok pahalı tutkuları vardır. Bazı insanların çok kolay tutkuları vardır. Yani bir konuya tutkunuz varsa illaki atıyorum, evet ben işim dolayısıyla da çok fazla gezdiğim için böyle bir koleksiyon yapma şansı ve farklı farklı şeyler deneme şansı buluyorum hayatımda ama böyle bir şey olmasa bile mesela yani bir mesela diyelim ki ben gene kahveden yürüyeceğim. Yani mesela bir kahve tutkunuz varsa evet en azından bütçenize göre 40 yılda bir, daha nadiren de olsa en azından gidip bir gün dışarıda nitelikli bir kahve içimi tadımı yapmaya gidebilirsiniz. Yani en kötü bir şey yapacağınız zaman Ya arkadaşlarınızla buluşacağınız zaman klasik bir kafeye, klasik bir kahveciye gidip oturup bir kahve içeceğinize hem arkadaş ortamınızla beraber hem muhabbetinizi öyle bir yere taşıyıp aynı anda kahveyi de deneyimleyebilirsiniz. Ve inanın arkadaşlarınız size bir anlayış gösterecektir ve size göre şekillenecektir. Sizdeki tutkuyu gerçekten gördükleri zaman, ki ben de öyle oldu zamanında. Yani ben kahveye merak salıp bu kadar çok deneyimlemek, bu kadar çok tatma yolunda ilerlemeye başladığımda arkadaşlarım ilk başta bu konuyla alakalı böyle bir dalga geçer pozisyondayken zamanla bunu benimsediler ve bir kahve söz konusu olduğunu artık bana danışma ya da bana bildirme, bak burada böyle bir yer açılmış Eray, bak sen bunu kaçırma falan diye, ya da farklı bir kahve gördüğü zaman birisi aa bak Eray bunu sever demeye başladı. Adımı da vermiş oldum. Hiç vermemiştim şimdiye kadar. 17. bölüme kısmetmiş. Arkadaşlar, emin olun bittiğinden gerçekten bundan eğer bulursanız Steam Brew çok lezzetliymiş. Kesinlikle deneyin derim. Almanya'dan özellikle beni duyan varsa mutlaka bunu girip alın. Şişemiz bitti. Monoloğumuz biter arkadaşlar. Bunu dandara dara We are the champions diyerek bunu böyle yerine kavuşturduk. Bölümün sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.